Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Gürkan Çubuk. Ekibimizle beraber bir titizlik ile her detayını kurguladığımız yeni bir video daha başlıyor. Bugün mutlak değere gireceğiz. Sana şimdiden başarılar, iyi dersler diliyorum. Şimdi konumuz mutlak değer. Arkadaşlar mutlak değer ileriki okul hayatında karşına çıkabilecek bir konudur. Birçok sahada bununla karşılaşacaksın. Peki mutlak değer nedir? Sana şöyle birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi mutlak değer öğrenci tabiriyle sayıyı artı diye çıkartan bir ifadedir. Değil mi? Hocam diyorlar mutlak değer her türlü sayıyı bizim artı diye çıkartır. Biz bunu böyle öğrendik. Yani işte eksi 3 dışarıya artı 3 diye çıkar. İşte 3 de dışarı artı 3 diye çıkar. Evet doğrudur, yani mutlak değerin mantığı budur aslında ama daha böyle bir matematik dilini kullanmak gerekirse orijine olan uzaklığı diyebiliriz mesela. Değil mi? Mutlak değer aslında orijine olan uzaklık kavramı gibi tartışılabilir. Ama haklısın, daha böyle bir matematik dilini hafifletirsek, basitleştirirsek sayıları aslında dışarıya pozitif olarak çıkartan bir görev vardır bu mutlak değerin. Ama bu sayı değil de harf olarak karşımıza gelirse işlerin karışmaması adına sana küçük bir yol vereceğim. Bakın o da şudur. Eğer sen içerinin pozitif olduğunu biliyorsan, yani x'in sıfırdan büyük olduğunu biliyorsan, içerisi aynen çıkar prensibini işleyelim bugünkü dersimizde. Ama içerisi negatifse, yani x sıfırdan küçükse önüne eksi alır diye bir çalışma yaparsak bugün arkadaşım hiçbir problem yaşamazsın. Evet, şimdi kabul. Hani sayı gelirse artı diye çıkacak. Onu zaten çok düşünmüyoruz. Ama harf olarak gelirse karşımıza pozitifse aynen çıkar, negatifse önüne eksi alır kavramıyla gitmen lazım. Aslında şu ince açıklamadan sonra yukarıya tekrar göz atar mısın? Bak, içerisi pozitif olduğu için aslında bu aynen çıktı. İçerisi negatif olduğu için önüne eksi aldı. O yüzden eksi eksinin çarpımı aslında seni artı 3'e atarak bu karşımıza çıkmış oldu. Dolayısıyla bizim aslında buradaki detayı çok iyi ne yapmamız lazım arkadaşlar? Keşfetmiş olmamız lazım. Hatta sorularda birazdan sana hayali değerler verdirteceğim. Hayali değerler. Direkt şöyle sorumuzda buna bakalım istersen. Şimdi bakın, x'in sıfırdan büyük olduğundan bahsetmiş. Şimdi burada x'e bir hayali değer verelim. Hayali. Sıfırdan büyük mesela içimden kaç diyelim? İşte 5 vermek geldi. 1 ver, 2 ver, 5 ver. Ama bu hayali. Bak bunu biz uydurduk. Cevabı sayı olarak arama. Tamam mı? Hayali. Hayalinin görevi ne?
Hayalinin görevi soru pozitif mi negatif mi onu anlamaktır. Yani pozitif mi negatif mi onu anlayacağız. Derdimiz bu yani. O zaman bakalım. X'e 5 vermiştik. Yerine 5 koyuyorum. 2 çarpı 5'ten 10 yani pozitif oldu. Buraya 5 vermiştik. Eksi 3 çarpı 5'ten eksi 15 yani negatif olduğunu anladım. Buraya 5 verdiğimde de toplamları 9 yani pozitif oldu. Hayali sayının, işte hayali değerin görevi burada bitti. Bunun tek bir görevi vardır. Pozitif mi negatif mi olduğunu anlamaya yarar. Peki ben pozitif olduğunu anladıysam, slaytın birinci sayfasında anlattığım gibi pozitifse aynen çıkar. Yani ne varsa o çıkıyor. Negatifse ne yapıyorduk arkadaşlar negatifse? Negatifse eksiyle çarpıyorduk. Bir tek bu kural var yani. Bugün bununla ilgili yürürsen zaten sayfaları çok rahat ilerlersin. Pozitif olduğu için bu aynen çıkar. Tamam, aynen çıktı. Yalnız sorunun kendine özel eksisi olduğu için bunu buraya koymayı unutmuyorum. Tekrar üzerine hızlıca bir geçeyim. Pozitifse aynen çıkar. Düşünme. Negatifse önüne eksi alır. Bak önüne eksi aldım o yüzden. Bu da pozitif olduğu için aynen çıkarttım. Bu sorunun eksisi. O ayrı bir şey. Devam edelim. 2x. Şu eksi eksinin çarpımı artı 3x oldu. Bu eksiyi de dağıttığımızda eksi 4, eksi x. Yani ne geldi x'leri toplarsak? 2, 5, 1x daha çıktı. 4x eksi 4 olarak ne oldu arkadaşlar? Karşımıza sayı gelmiş oldu. Sıfırdan büyük bir y, sıfırdan küçük bir x olduğu ile ilgili bize bir bilgi verilmiş. O yüzden hayali değerlerimizi hemen yazalım. Sıfırdan büyük mesela içimden işte 2 yazmak geldi. Sıfırdan küçük de içimden eksi 3 yazmak geldi. Sen 1 ile eksi 1 işte 100 bine işte eksi 50 bin <laughs> eksi 5 yazabilirsin. İstediğini yaz. Yeter ki sıfırdan büyük ve sıfırdan küçük olsun. Ama tekrar hatırlatıyorum. Bunlar hayalidir. Niye bunu vurguluyorum biliyor musun? 2 ve eksi 3'ü yerine koyduğunda cevabı sayı olarak arayan arkadaşlarımız olabiliyor. Değil mi? Ben derslerimde de hani bununla karşılaşıyorum. O yüzden bunların hayali olduğunu, görevlerinin sadece pozitif mi negatif mi olduğunu anlamaya yaradığını bilelim. Şimdi hayali değerlerimizi yerine yazalım. X eksi 3'tü. Y'miz de 2 idi. X eksi 3, y de 2 idi. Bir de burada eksi var. Ne oldu? Eksi 5. Demek ki içerisi negatif olduğunu bana anlatmaya çalışıyor. Şimdi x'e eksi 3 verdim. Bir de burada eksi var. Ne oldu? Artı 3'e geldi. İçerisi pozitif.
Evet, y'yi 2, x eksi 3 vermiştik. Bir de burada eksi vardı arkadaşlar. Ne oldu? Artıya attı 5. Bu da pozitif. Hayali değerin görevi bitti. Tamam mı? Negatif mi pozitif mi? Onu anlamaya yarıyordu. Anladım şu an onu. Şimdi çıkartıyorum. Dikkat. Negatif dediği için arkadaşlar bak ne yapıyorum? Önüne eksi alıyorum bak. Pozitif dediği için aynen çıkartıyorum. Bitti. Bu kadar. Aynen çıkartıyorum. Bu ise sorunun kendine göre eksisi. O kafan karışmasın yani. Onda kalsın. Buraya geldik. Pozitifse aynen çıkar. Hiç devamını düşünmene gerek yok. Pozitifse aynen çıkar. Zaten bugünkü cümlemizi sen kavradın. Pozitifse aynen çıkar. Negatifse önüne eksi alır. Eksiyi dağıtalım. Eksi x artı y. Bir daha dağıtalım. Artı x. Devamında yazdım. Ne oldu bakayım? Artı x eksi x'i götürdü. Cevap ne geldi buradan? 2y yani şu 2y eksi x bizim karşımıza çıkan arkadaşlar cevabımız olmuş oldu. Ne yaptık buraya kadar? Hayali değerlerle arkadaşlar ilerleyerek senin işini basitleştirmeye çalıştım. Bu soruda müthiş derecede bir şifre kelime var. En küçük değer. O zaman yan tarafa bir bilgi bırakmak gerekiyor senin için. Arkadaşlar mutlak değerin en küçük değeri unutma sıfırdır. Bazen öğrenci arkadaşlarımız diyor ki hocam mutlak değer mesela ben daha küçüğünü yazarım. Eksi 9, 9, 9, 9, 9, 9 yazarım. O dışarıya artı çıkıyor ya. Artı çıkınca sayı büyüyor. <laughs> Değil mi? Yani o yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Mutlak değerin en küçük değeri dediği zaman sıfır olduğunu bilmemiz gerekecek. O güzel zihinlerimizi çok fazla yormadan bu soruda ne yapacağız? En küçük dediği için demek içeriği sıfırlayacağım. X'in 2 olduğunu anlıyorum o zaman. Ne yapacağız? Bir zahmet gidip yerine <laughs> koyacağız. Koyalım bakalım. 2'nin karesi artı 1'den cevabımız 5 çıkmış oldu. Bu sorunun en büyük amacı mutlak değerin en küçük değeri ifadesiyle karşılaşırsan sıfır eşitlemen gerekiyor. Arkadaşlar mutlak değerlerin toplamı 0 geliyorsa başka çare yok. 0 artı 0 artı 0 olmalı. Çünkü hani içinden şu geçiyor olabilir. Hocam artı 7 ile eksi 7 de 0. Niye öyle bir şey olmuyor? Çünkü mutlak değer sayısal olarak dışarıya negatif çıkamıyor sayısal olarak. Ama hani dersin ilk sayfada görmüştük bunu. O yüzden ne yapacağız? Mutlak değerlerin toplamı sıfırsa 0 artı 0 artı 0 demen lazım. Kısacası içleri 0 olacak. O yüzden buraya 4 vermen lazım. Buraya eksi 2 vermen lazım. Buraya da arkadaşım eksi 3 vermen lazım. Çünkü 4'ten 4 çıktı 0. Burada 0. Burada sıfırlandı. 4, eksi 2 ve eksi 3'ten cevap ne geldi? Herhalde eksi 1 çıktı değil mi buradan da? Bakayım, evet, eksi 1 çıktı. En küçük değeri diyor. En küçük değerinin sen 0 olduğunu öğrenmiştin. Yalnız iki tane mutlak değer olduğu için şimdi düşüneceğiz bak. Bunun içini kim sıfırlıyor? 3.
O zaman x 3 için bu soruyu inceleyeceksin. Peki bunun için kim sıfırlıyor? 8. Bir de x 8 için düşüneceksin. İstersen önce 3'ü koyalım. 3 eksi 3 artı 3 eksi 8. Yani 0 artı eksi 5'ten dışarıya artı 5 diye attı. Cevabımız burada 5 çıktı. Ama diğerine de bakmam lazım. Belki 5'ten daha küçük çıkarsa onu kabul edeceğim. 8 koyuyorum. Büyük ihtimalle aynı çıkacak da. 8 eksi 3 artı 8 eksi 8. Burası 5 oldu. Burası 0 oldu. Ne çıktı? 5 çıktı. Gördüğün gibi her türlü cevabımız ne çıkıyor arkadaşlar? 5 çıkmış oluyor. O yüzden sonuç 5 demiş oluyoruz. Devam, bunun benzerinin kesirli hali şimdi karşımıza gelecek. İşte bu aradığımız sorulardan bir tanesidir. Okul yazılılarında da karşımıza çıkar bunlar. Şimdi ne yapıyoruz? İşlerini sıfırlıyoruz. Hocam burada ama en büyük diyor. Bak şimdi burada aslında hile var. Cevabın en büyük olması için buranın en küçük olması gerekiyor. O yüzden mutlak değerin en küçük olması gerekiyor. Sen fake'i gördün mü burada? <laughs> Cevabın en büyük olması için paydanın en küçük olması, yani mutlak değerin burada en küçük olması gerekiyor. Sen zaten ne yapıyordun burada? Şöyle ben yer açayım kendime. Mutlak değerin en küçüğü için içini sıfırlıyorduk. Peki burayı kim sıfırlar? 3. 3 verince sıfırlıyor. O yüzden x 3 için deneyeceğiz. Buraya da eksi 1 verince sıfırlanıyor. Bir de x eksi 1 için deneyeceğiz. İstersen önce 3'ü koyalım. 18 bölü. Buraya 3'ü koydum, sıfırlandı zaten. Buraya 3'ü koydum, 4. Şimdi burası 18 bölü 4 geldi. Bu cepte dursun. Sadeleştirince de işte 9 bölü 2 değil mi? İşte 2'ye böldük 9, 2'ye böldük 9 bölü 2. Bu cepte dursun. X'e eksi 1 verdiğimde de 18 bölü eksi 1 verdim buraya. Eksi 2, eksi 6 daha, eksi 8. Şurası eksi 8. Artı 8 diye çıkıyor. Artı 0. Bu da 18 bölü 8. Sadeleştirdiğimde de 9 bölü 4 oluyor. Bu sefer farklı cevaplar çıktı. En büyüğünü seçeceğim işlerinden arkadaşlar. 9 bölü 2 daha büyük olduğu için cevap 9 bölü 2'dir arkadaşlar. Tamam mı? Bu zaten 4,5. Bu 4,5 demek. İşte bu herhalde 2,25 gibi bir şey. O yüzden en büyüğü 9 bölü 2'yi seçmiş oluyoruz. Bunları da öğrendikten sonra gene bir eşitlik sorusu geldi. Denkleminin çözüm kümesi nedir? Şimdi dersin başına demiştik ki 3 de dışarı 3 diye çıkabilir. Eksi 3 de dışarı 3 diye çıkabilir. O halde içerisi bunun ya 3'tür ya da içerisi değerli arkadaşım eksi 3'tür. Çünkü hani bu da olsa bu da olsa dışarı 3 diye çıkmış oluyor. Artı 2'yi buraya eksi 2 diye atınca zaten 1. Artı 2 öbür tarafa eksi 2 diye atınca eksi 5 oluyor. Çözüm kümesi dediği o iki şahsiyet <laughs> eksi 5 ile 1 olarak karşımıza gelmiş oldu. Devam.
Şimdi burada iki tane mutlak değerin toplamının 8 olduğunu gösteriyor. Bu tarz sorularda ben sana bir tüyo vereyim. Birbirine benzetmeye çalışman lazım. Birbirine. Nasıl benzeyecek? Şimdi bakalım. Bu arada sana küçük bir bilgi diyeyim. Eğer mutlak değer varsa, gene sorudan bağımsız bir bilgi vereyim. Sonra soruyu içerisine uyarlayacağız onu. X eksi y ile y eksi x aynı şeydir mutlak değerde. Yani soruda x eksi 7 işine gelmiyorsa onu 7 eksi x diye yazabilirsin. Tamam mı? Bu da aklında olsun. Bak, bu bilgi bak şimdi nasıl işime yarayacak. Şimdi bak şurada 3 parantez aldım bak. 3 parantez aldım. X eksi 2. Gördün mü? 2 eksi x yazacağım ama ben x eksi 2 yazabiliyorum. Buradaki verdiğim bilgiyi onu anlattım zaten. Ne oldu? Burayla burayı benzetmiş oldum bak. 3 tane burada. Bir tane de burada. 4 tane x eksi 2 var. Her tarafı 4'e bölünce buradan 2 gelmiş oluyor. O zaman arkadaşlar içerisi ya 2'dir ya da içerisi eksi 2'dir. Çünkü 2 de olsa 2 diye çıkacak. Eksi 2 de olsa eksi 2 diye çıkacak. Buradan 0 geliyor. Buradan da 4 geliyor. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar 0 ile 4 çözüm kümesi olarak göstermiş oluyoruz. Peki. Bayağı değişik sorular. Tüm soru modellerini senin için burada göstermeye çalıştım. Birazdan gene farklı şeylerle de karşılaşacaksın. Bir bilgi daha senin işini görür gibime geldi. Bak, mutlak değer, mutlak değere eşitse ya bunlar direkt birbirine eşittir ya da arkadaşım bir tanesinin eksilisine eşittir. Bu da benden sana küçük bir ipucu olsun. Bugün var ya mutlak değerle neredeyse tüm soru modellerini Paraf Akademi ve Gürkan Hoca ile burada keşfetmiş olacaksın. Sağ taraftaki bilgiye bakarsak bu buna ya direkt eşit, bak şöyle bu buna ya direkt eşit ya da bunun eksilisine eşit. Yani eksiyle çarpacağım bunu. Eksi 1 artı eksilisine eşit, tamam mı? Sağ taraftaki bilgiye göre. O yüzden buradan x 8 bölü 3, buradan da arkadaşlar 6 geliyor. Çözüm kümesi 8 bölü 3 ve 6 olarak belirlemiş oluyoruz. Sorunun yan tarafındaki bilgiler senin için ne olsun arkadaşlar, <laughs> bir ufaktan yol gösterici olsun, bunları kullanabilirsin. Dedik, sana bir de mutlak değerde eşitsizlikleri anlatmak istiyorum. O yüzden boş bir sayfa açayım. Şimdi mutlak değerlerde eşitsizlik nedir? Sana basit bir yol gösterelim. Basit bir yol. Sonra sorularda oynarız zaten biz ondan.
Eşitsizlik tabii ne demek? Küçük, işte büyük ya da küçük eşit, büyük eşit gibi şeyler kullanacağız. Şimdi ne yapacağız burada? Arkadaşlar eşitsizlikle karşılaşırsın, tamam mı? Mutlak değerden kurtulmanın bir yolu var. O da şudur. Eğer 7 ile eksi 7 arasındadır diye düşünürsen mutlak değer ortadan kaybolmuş olur. Bir tane de eşittirli yapalım. Mesela eşittir 13 olsun. Sen mutlak değerden kurtulmak istiyorsan, tabii konumuz şu an eşitsizlik. Ne yapıyorsun? Diyorsun ki 13 ile eksi 13 arasındadır dersen mutlak değeri silip atabiliyoruz. Şunlar dikkat ettiğimi fark ettin. Eşitlik yoksa burada da yok. Eşitlik varsa burada da var kısmı gene bize bir yol gösterici olabilir dedikten sonra yeni bir soruya <laughs> geçiyoruz. Şimdi bak, burada eşitsizlik var mı? Var. Eşitsizlik varsa iyi, rahatız. Mutlak değerden kurtulmak için soruyu 2 ile eksi 2 arasına sıkıştırabilirsin. İnşallah ileride seni çok iyi üniversitelerde görmek istiyorum. Orada bunun kosinüs ve sinüslerde sıkıştırma teoremi vardır. Adı sandviç teoremidir. Orada da aklına takılanları bana gönül rahatlığıyla sorabilirsin. Söz konusu matematik ve faydalı bir şeyse her zaman yanındayız. Ne yaptık? Mutlak değerden kurtardık. Bölü 3 karşı taraflara çarpı 3 diye geçer. Yani burası 6, burası da eksi 6 oldu. Artı 1'i de hem buraya hem buraya eksi 1 diye atarsak ne oldu arkadaşlar? Eksi 7 ve 5 diye karşımıza çıkmış oldu. O zaman ne çıktı cevap? Eksi 7 ile 5 aralığında olmuş oldu. Ne soruyor bize? Eşitsizliğin x tam sayılarının toplamını soruyor. Tamam, buluruz. Şu aradaki tam sayıları yazacağız. Eksi 7 ile 5 arasında kimler var? Eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4. 5 almıyorum çünkü burada eşitlik yok 5'i almadığım için. Bunları topla diyor. Toplayalım. Şimdi bak, eksi 1 artı 1'i götürdü toplayınca. Eksi 2 artı 2'yi götürdü. 3, 4, 3, 4'teki negatifini götürdü. Şu ikisi elimde kaldı. Topladığımızda da eksi 11 çıkmış oluyor. Evet, gene akıcı ve güzel bir dersin ardından son sayfalarımıza doğru giriyoruz. Ben de biraz daha mutluyum çünkü niye? Hemen hemen çoğu soru modelini seninle paylaşma fırsatı buldum. Sağlamayan en havalı sorulardır. <laughs> Sağlamayan. Neden sağlamayan dediğini şimdi göreceğiz. Şimdi Gürkan Hoca demişti ki eşitsizlik var mı? Var. Mutlak değerden kurtulmanın yolu 3 ile eksi 3 arasında diye bunu sıkıştırıyorum. Eksi 1'i hem buraya hem de buraya artı 1 diye attığım zaman, tamam mı? 4 artı 1 yazın eksi 2 oluyor. Şimdi diyeceksin ki hocam burada bir mantıksızlık var. 4'ten büyük olan bir sayı Eksi 2'den küçük olamaz. Değil mi? Zaten sorunun soruşundan belli, sağlamayan <laughs> falan diyor ya. Ne yapıyoruz? Mantıksızlık keşfettiğine göre bunu parçalayacağız. Şurayı bir alayım. Eksi 2. Şurayı alayım. İşte cevap budur. Ama şimdi sayı doğrusuna çizeyim ki daha rahat anla. Sayı doğrusuna çizelim. Bak şimdi bunu pembeyle göstereyim. Eksi 2'den küçük diyor bak. Şurası eksi 2. Hani eksi 2'den küçük, yani şuradan bahsediyor. Eksi 2 yok ama. Eşitlik olmadığı için dahil değil. Öbürü de arkadaşlar 4'ten büyüğüm diyor. Yani şuralar. Buraya da açık yuvarlak yapıyorum çünkü dahil değildir. Eşitlik yok burada. Taradığım yerler kıymetli arkadaşım. Yani sorunun beni yönlendirmesine göre taradığım yerler sağlayan yerler. Taramadığım yerler ise sağlamayan yerlerdir. Tamam mı? Şu taradıklarım sağlayansa taramadığım yerler sağlamayan yerlerdir. Sağlanmayan. Zaten onu soruyor. O yüzden ben bu arayı alacağım. Kim var orada? Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve 4 var. Topla diyor mu demiyor. Kaç tane tam sayı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane değer vardır. Şunu şöyle parantez içerisinde gösterirsem beni <laughs> anlamış olursun arkadaşlar. Ne yaptık? Bu şekilde soruyu da seninle paylaşmış oldum. Sıradaki sorumuza bakalım. Sıradaki sorumuzda ne diyor? Artık sen şuna alıştın. Mutlak değerden kurtulmak için 3 ile eksi 3 arasında diyebilirsin. Aşağıda da aynısını yapalım istersen. 4 ile eksi 4 arasında diyoruz. Şimdi eksi 1'i hem buraya hem buraya artı 1 diye gönderelim. Yani burası 4. Bu tarafta eksi 2 oldu. Artı 2'yi de hem buraya hem buraya eksi 2 diye atalım. Eksi 2 diye atarsak 2 ve eksi 6 oldu. Şimdi bunlar şuranın düzenlenmiş hali. Tamam mı? Düzenlenmiş halini buraya kadar getirdim. Şimdi başka bir kalem alalım şöyle. Şimdi ne istiyorsa onu yapacağız. Dikkat. Ne istiyorsa. Diyor ki x'i diyor 3 ile çarp. Bak şu x'i 3 ile çarpacağız. Herkese. Eksi 6, 3x, 12. Sonra y'ye gelelim. Y'yi diyor 2 ile çarp. Geldim y'de herkesi 2 ile çarpıyorum. 2y ve 4. Bunları taraf tarafa topladığımda bura eksi 18. 3x artı 2y ve 16 gelmiş oldu. Arkadaşlar alt alta topladığımız ifadelerde bir önceki zaten videomda da söylemiştim. Birinde eşitlik var, birinde yoksa Burada da yoktur. Burada da yoktur. Ne oldu? Eksi 18 ile 16 arasında bu soru çıkmış oldu diyoruz. Geldik arkadaşım son sorumuza. Oo, bak bu da güzel. Buna da yıldız koyalım. Gene sağ tarafa senin için günün son bilgisini bırakayım. Arkadaşlar mutlak değer ile başka bir mutlak değer arasında eşitsizlik varsa, birkaç sayfa önce de eşitlik varsa ne yapacağını söylemiştim. Hatırlarsan orada ya artı y ya eksi y diyorduk. Değil mi? Şimdi burada eşitsizlik girdi devreye. Eşitsizlik girdiği için arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun? Her iki tarafında karesini alacağız. Bu da genel dediğim gibi sana bugün verebileceğim son tavsiyemdir. Her iki tarafında karesini alırsan sorunun mutlak değer kısmından kurtulmuş olursun. Hocam nasıl? Bir örnek verebilir misin? Şöyle bir renk değiştireyim. X artı 3'ün karesini alıyorum. Burada da x artı 2'nin karesini alıyorum. O zaman ne olmuş oldu? Mutlak değerlerden ikimiz de kurtulmuş olduk. Peki devam edelim. Kare alma nasıldı? Hocam biz kare almanın formülünü unuttuk diyenler için buraya formül bırakıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı ve ikincinin karesi. O yüzden birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi. Sağ tarafa geldim. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi diyerek x karelere güle güle diyoruz değil mi? Onlara gittim. Artı 4x'i buraya attım. Eksi 4x oldu. Artı 9'u da buraya attım. Eksi 9 oldu. Yani 4'ten 9 çıkarsa bu da eksi 5 oldu. Her tarafı 2'ye bölünce de eksi 5 bölü 2'den küçük değer almam lazım ki bu da eksi 2,5 ediyor herhalde. Eksi 2,5 evet. Şimdi iyi analiz et. Eksi 2,5'tan küçük en büyük tam sayı arkadaşlar eksi 3'tür. Mutlak değer keyifli bir ders oldu. Tüm soru modellerinin seninle paylaşmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak, hoşça kal.